Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Utku arkadaşlar. Games oynuyorum. Umarım güzel bir oyun olur diyorum ve skin değiştirmeden sonra bu skinler video gelecek abi. Hemen şöyle gideceğim o zaman, biraz hastayım, kusura bakmayın. Bundan sonra artık dediğim gibi dediğim gibi değil aslında da neyse, o video silindi abi, alıştım ona. Her gün saat altıda yeni bir video gelecek ve aksatmayacağım. Umarım izlenme artar. Eski kanala geri döndüm abi. Şunu hemen alacağım. Şöyle skinde bu tasarımları yavaştan değiştiriyorum. Altta şu an bir tane video renderlandığı için kasıyor olabilir, kusura bakmayın diyorum. Şöyle hani. Abi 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 gel lan buraya. Abi adam beni iyi korkuttu ha yalnız. Şöyle gemiye doğru mu gitsem? Yapacak başka bir şey yok zaten, gemiye gidelim. Kılıcım olsa var ya o herifi öttürürdüm, neyse. Efendim. Bir dakika. Aa. Şunu almam lazım. Hadi abi. Alacağım onu, kafayı taktım dur. Hadi. Yok abi alamıyorum. Böyle mi yapacağız? Abi tıkladım açılmadı. Üstte bir şey var da açılmaz ki o. Ben niye ona ulaşmışım? Anam. Gel buraya. Oha oradan vuruyor. Helal olsun gavatıma. Ben de şöyle giderim dur. Şöyle keşke botum kırılmasaydı ha. Kılıç çıksın ya. İyi ya, buna şükür, neyse. Şöyle gideyim dur. Bu adda iyi bir chest'in olduğuna karşın pis var içimde. Tabaklarını alıyorsam. Aha. Gel lan şimdi gel. Şimdi annenle getir gel. Ben o herifi kesmeye gideceğim. Bana çok diklendi o. Şimdi gelsin. Gel. Dedengil de getir.
O bana ilk başta rekt atmış değil mi lan? Ben onun hesabına soracağım şimdi. Keseceğim ben onun fişini. Gelsin o. Maximum Efor'la edeceğim onu, dur. O bana o değil, o başka biri. Onun da hesabını keseriz, dur. Önce şuna gideceğim. Kusura bakmayın ya. Biraz kötü oldu ama olsun, boğazım garip böyle. Dur, çıkacağım. Adam hala burada herhalde, uzaklaşmamış çünkü. Nereye gidip çifte bastın lan? İbne. Kaçıyor lan, gördüm, dur. Aa orada, gel lan buraya. Al al. Al sen bana ilk başta rekt atmıştı. Al. Al ananı gör. G G full demir set. Golden Apple'a çıktı. Yay, ok, oh. Her şey var. Efenisi şöyle üçe. Bunu şöyle ok kalsın. Ah, oltayı ikiye alalım. Bir envanter düzeni yapmam lazım ya. Şurayı item boşaltalım. Şöyle bir de görelim en azından ne olacağını. Abi ok malzemesini attım. Neyse, oraya hiç giresim yok. Bot atma. Bot gel buraya. Yine bok yoluna gitti abi. Git. Ok alacak. Sen git, sen git. Ah git git git. Git abi. Sen de git. Dur şöyle. Yemekleri şöyle alacağım. Bot şöyle. Diğer yemekleri de böyle alacağım. Dur şunları gitsin. Ok malzemeleri tamam. Güzel, tamam, çok güzel. Burada crafting var mı ona bakayım. Crafting varsa hemen bir demir kılıç yapmak istiyorum açıkça. İyi kestik herifi. Kendime helal diyorum. Dur. Nerede o? Demir ha.
Şimdi bir de ok craftlayalım. İyi tamam. Ok on yedi ok harika tamam. Efendim yapsaydım keşke bir tane, neyse. Şöyle gideceğim, herifi iyi kestim yani. Pis rekledim ama hak etti yani o. Şöyle. Ortaya gideceğim, dört kişi kaldı. Yavaş dur yavaş. Tamamdır. Bot bu map'te bayağı lazım yani. Şu ikisini yerini değiştirelim, tamam. Ortanın tarafta, şu tarafta. Aa, ortada adam var. Gel lan gel. Tamam, bana nişan alacağım. Havada kestim herifi ha. O dedi beni bayağı yerde öleceğim yani san öleceğim sandım. Hemen şu golden apple deyip şuraya çıkacağım dur. Bir de fall damage yemeye hiç niyetim yoktur. Şimdi bir clean up'cılar gelir. Onaylamayalım. İyi şöyle. Şunları şöyle birleştireceğim. Şöyle bunu da birleştir. Şöyle. Oltaları da birleştirelim tamam. Çakmakların yerini değiştir. yirmi beş ok herif bayağı iyiymiş, helal olsun. Ne diyeyim, güzel saldı bana oyunu. altmış saniye deathmatch, evet biri daha öldü, G G. Alırsak bu oyunu atarım. Eğer güzel savaşırsam ve ölürsem de atabilirim yani. Yapabileceğim başka bir şey yok çünkü. E, çok zamanım yok çünkü her gün altta video atmaya kalktığım için. Orta bu tarafta mıydı? Bu tarafta aynen orta. Gördüm. Teknemi de kırdı. O tekneyi seviyordum lan ben.
Yok adam. Bir adam beni okluyormuş, fall demişti, ölüyormuşum, gülerim. Bir de ağlarım, dur gülme. Level'ım yok ki. Alacağım oğlum seni. Vallahi alacağım. Taş kılıcı var. Hadi. Yendik abi son anda. Az da yürüdüm. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Like ve yorum atmayı unutmayın. Maximum Efor'la yine bir oyun kazandık. Neyse, bu isimleri seviyorum abi. Skinim de güzel olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi daha çok istiyorsanız like ve yorum atabilirsiniz. Zaten ben istemeseniz de atacağım çünkü izleyen üç dört kişi var herhalde beni. Dediğim gibi artık aktiflik herhalde biraz yükselir çünkü saat koydum videolara. Neyse. Hoşçakalın, bay bay.